Şimdi arkadaşlar bu Anadolu mikroplakası temelinde bu plaka üzerinde gerçekleşen bir takım sismik olayların açıklamasında ana tetikleyici mekanizma noktasında bir takım kafa karışıklıklarının olduğunu gözlemliyorum. Yani bu noktada bir takım açıklamalarda bulunmanın bu çevreler açısından önemli olacağı kanaatindeyim ben. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak bir işte kabuk ve kabuk altı yapı olmak üzere bir işte Anadolu mikroplakasını kesitsel olarak bir model, blok modelde gözünüzde bir canlandırın. Yani şimdi bu durumun belli bir ısı rejimi altında Anadolu mikroplakasının homojen bir yapı gösterdiği durumu özetlediğini varsayalım. Şimdi arkadaşlar bu pozisyonda yani bu Anadolu mikroplakası yani homojen anlamda yatay etkilere karşı bir tepki veriyor. Yani bu durum nispeten Anadolu mikroplakası üzerinde sismik olayların en az gerçekleştiği durumu açıklamaktadır. Devamındaki süreçlerin bir sonucu olarak da arkadaşlar işte bu kesitsel yapı yoğunluk anlamında diferansiyasyonlara uğruyor. Çeşitli diferansiyasyonlar, gelişimler sergiliyor. Bu ne anlama geliyor? İşte bu işte yatay yönlü etkilere karşı Anadolu mikroplakasının daha etkilere karşı daha kırılgan, daha sismik etkilere karşı daha yani eğilimli bir durumunu yansıtıyor. Bu şekilde özetleyebilmemiz mümkün. Yani bu tip dönemlerde işte Anadolu mikroplakasında da sismik olaylarda bir artış meydana geliyor. Konu genel olarak bu şekilde açıklanmakta. Yani gelişim mekanizması yönüyle kabuk altı yapıda son derece etkin olan bir diferansiyasyon mekanizması var. Anadolu mikroplakası üzerinde etkili olan bir diferansiyasyon mekanizması, yoğunluk diferansiyasyonu mekanizması gelişimi söz konusu. Bu etkiden dolayı arkadaşlar işte bu Anadolu mikroplakası bölgesinde sismik olayları gözlemliyoruz. Bu şekilde özetleyebilmemiz mümkün.